Evet. Buradan eksi kırk sekiz geldi. Pardon, kırk sekiz geldi. Buradan eksi yirmi beş geldi. Ancak önünde de eksi olduğu için kırk sekiz artı yirmi beş, o da seksen üçtür efendim. Sarrus kuralında böyle çapraz alarak ilk iki satırın alta yazarak yapıyoruz. Sarrus kuralı evet güzel, kolay ama sadece sadece bakın üçe üç tipinde determinantlarda yapabiliyoruz. Başka türlü olmaz. Bu Sarrus kuralı diğer türlü uygulanmaz. Şimdi devam edelim. Şimdi determinantlarda determinant alırken bazı temel özellikler var. Örnek verecek olursak birinci kuralımız B determinantımızı alalım. A bir bir, A bir iki, A bir N, A iki bir, A üç pardon A iki iki, A iki N ee, devam eder. Alfa katı A iki bir, A bir iki, alfa A A bir N diyelim. Burası da A N bir, A N iki, A N N olsun. Şimdi burada herhangi bir satırın herhangi bir satırı eğer e, alfa katını alırsak, yani herhangi bir satırın alfa katı var. Şurada gördüğünüz gibi alfa katı. Bu alfa katını alırsak dışarıya, o zaman determinantımız determinantımız B, determinant B, determinant A'ya dönüşürken A determinant A'ya alfa çarpı determinant A şeklinde yazılır efendim. Bu şekilde yazılır. Alfa öne gelir. Bu önemli bir kural. Eğer determinantımız e, katı dışarı alınacaksa e, bunun alfa katını alarak dışarı alırız. Veya keşke onu silmeseydim. Neyse. Devam edelim. Yine aynı şekilde bir determinantımız olsun. Bunun bu determinantta R I R J, yani satırların Yeri değişecekse bakın, ama ancak şunu söylüyorum, I, I küçük olacak J'den. Bunu da unutmayalım. Bunların yeri değişecek olursa determinantın işareti değişir. Ne olur? Determinant B eşittir eksi determinant A şeklinde olur. Buna dikkat ediyoruz. Sonra bir üçüncü özelliğimize geçelim. Üçüncü özelliğimiz Gauss eliminasyondan da bildiğimiz herhangi bir determinant alalım. Buna e, buraya yazmıyorum. Deminden görmüş olduğunuz gibi buralara A bir bir, A bir iki, A nokta nokta A bir N o şekilde devam edecek. E, buraları o yüzden kısa ve özet geçiyorum. Buralara e, şimdi uygulayacağımız operasyon R J R J artı alfa R I, yani bir satırı diğer satıra eklersek veya bir sütunu diğer sütuna eklersek bu determinantın kuralında bir şey değiştirmez. Determinant A determinant B'ye eşit olur. Şimdi bir özellik daha var. Daha önceden bildiğimiz üst üçgen, alt üçgen e, kavramları vardı. Nedir bunlar? Hemen yapalım. Şimdi bu görmüş olduğunuz alt üçgen. Bu ise üst üçgen. Burada köşegen elemanlarının çarpılması, yani şuraların sıfır, şuranın sıfır olması, elemanların buradaki elemanların sıfır olması, buradaki elemanların determinantın çarpımı, köşegendeki elemanların çarpımı determinantı bize direkt verir. Efendim. Şimdi devam ediyoruz. Determinant, buna bir örnek çözelim. A determinantımız bir, yedi, sekiz, sıfır, üç, eksi iki, eksi dört, on, altı şeklinde bir determinantımız olsun. Bu determinantı çözelim. Burada yapmamız gereken şey, e, daha henüz kofaktör açılımı bilmediğimiz için köşegenleştirme metodu uygulayacağız. Ama şu iki satırın sıfır olması gerekiyor. İki sütunun, iki sütun ve satırın, yani A üç bir ve A üç ikinin sıfır olması gerekiyor. Şimdi bunu yapalım. Nasıl yaparız? Ee, bunun dört katını buraya ekleriz. Hemen ekleyelim. Yazalım onu da. R üçe gidiyorken R üç artı dört R bir nasıl olur? Bir pardon, şu köşeli olmayacak. Determinant olacak. Köşeli değil. bir, yedi, sekiz. İkinci satıra hiç dokunmadık. Ekliyoruz. sıfır, otuz sekiz, otuz sekiz. Hemen size söyleyeyim şöyle. dört katını ekledim. sıfır. yedi kere dört yirmi sekiz. on da burada var. otuz sekiz. Ee, burada dört katı sekiz kere dört otuz iki. altı daha otuz sekiz. otuz sekiz, otuz sekiz geldi. Şimdi ikinci bir aşamamız bu otuz sekizden kurtulmak. Şimdi bu otuz sekizden nasıl kurtuluruz? Bunun, bunun otuz sekiz bölü üç katını buraya eklersek, e, bundan da kurtulabiliriz. Hemen ekleyelim. R üç, R üç eksi otuz sekiz bölü üç R iki dersek şöyle buraya sığdırabiliriz inşallah. bir, yedi, sekiz, sıfır, üç, eksi iki, sıfır, sıfır, yüz doksan bölü üç. Şimdi bakalım. otuz sekiz bölü üç katını alıyorum. Buradan ne gelir? Eksi otuz sekiz gelir. otuz sekizden çıktı, sıfır kaldı. Eksi otuz sekiz iki katını alacağız buradan. Eksi otuz sekiz altı elde bir altı yetmiş altı. Buradan da otuz sekiz var. yüz doksan e, eklerken de e, bölüm kuralını uyguluyoruz. yüz doksan bölü üç geliyor. Şimdi bu buranın aynı deminden söylediğimiz gibi köşegen elemanlarını çarpıyoruz. bir, üç, üç gelir. yüz doksan bölü üçten de yüz doksan gelir. Determinantımızın cevabı yüz doksan. Bu köşegenleştirerek alt veya üst üçgen haline getirerek yapılabilir. Ha, neden e, sıfırın olduğu yeri seçtik? Niye üst üçgeni seçmedik mesela veya alt üçgeni seçtik? Çok basit. Çünkü sıfır var. Sıfır olduğu için işimiz biraz daha kolay oluyor. Oradan ilerlemesi daha kolay oluyor. Ee, bununla ilgili şimdi fazla uzatmadan örneklerimizi daha da arttırabiliriz ama e, hemen hemen hepsi aynı. Şimdi kofaktör açılımı ile determinant hesaplamayı öğreneceğiz. Şimdi kofaktör açılımında e, ben fazla e, şeye teorik bilgiye girmeden direkt örneklere geçerek bunu göstermek istiyorum. Bununla ilgili e, gerekli notları isterseniz yüklerim. Şimdi hemen bir tane kofaktör açılımı yapalım determinantın.
A bir sıfır iki üç eksi sekiz eksi üç sıfır yedi sıfır. Şimdi şimdi bunun üçüncü sütuna göre kofaktör açılımını yapalım. Şimdi üçüncü sütun neresi? Öncelikle oraya bakalım. Üçüncü sütun burası. Şimdi buraya seçilmesinin özel bir avantajı var. Zaten buralardan sıfır gelecek. Ne dediğimi anlayacaksınız. bir. Sütunda yazan eleman. Her birini tek tek yapacaksınız. Diğerlerini de yapacağım ben. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bir. yedi geliyor. Sonra eksi bir kuraldan ve e, elemanın bulunduğu e, satır ve sütunun konumunu yazıyoruz. Satır ve sütunun konumu nedir buradan? Şimdi e, buradaki yedi ikinci satır üçüncü sütunda, ikinci satır üçüncü sütun, buradan beş gelir. Devam ediyorum. Şimdi bulunduğu satırı ve sütunu kapatıp şu gelen kare, mat, kare determinantı yazıyoruz. bir, üç, iki, eksi üç. E, determinant almayı biliyoruz biz. Nedir? bir çarpı eksi üç ne yapacak? Eksi üç. Buradan da altı ama eksi altı. üç eksi altı da eksi dokuz geldi. Eksi dokuz. beşinci kuvveti eksi birin eksi bir. Eksi dokuz daha artı dokuz. Artı dokuz çarpı yedi. yedi kere dokuz altmış üç şeklinde bunu da yazabiliriz. Peki e, neden üçe göre yaptık? ikiye göre yapsak nasıl olurdu dersek hemen onu da gösterelim. Şimdi ikinci sütuna göre açıyorum. Buraya göre açıyorum. üç yazdım. Eksi bir konumu birinci satır ikinci sütun. bir artı iki üç. Kapatıyorum. bir sıfır iki sıfır bir sıfır pardon pardon özür dilerim. Buraya göre kapatıyorum. Böyle kapatıyoruz. Özür dilerim. sıfır yedi iki sıfır sıfır yedi sıfır yedi iki sıfır şeklinde gelir. Buradan determinantımız e, devam ediyoruz. Diğer elemanlar da var. Burada sekiz vardı. sekizi yazalım. sekiz konumu nedir? Eksi bir konumu ikinci satır ikinci sütun dört gelir. Kapatıyoruz. Burayı ve burayı kapatıyoruz. Az önce bunu yapacaktım. bir sıfır iki sıfır. Sonra devam ediyorum. Bunların aralarında da efendim sekiz eksi var. Şurada onu da yazmayı unutmayalım. Eksi işaretimiz var. E, determinantı alırken. Şimdi kural değil. Şurada zaten eksi sekiz eksi üçtü ya. Oradan geliyor. Devam ediyoruz. Çünkü bunları direkt toplayacağız. Devam ediyorum. Şuradaki eleman üç Bunun konumu eksi bir, konumu nedir? Üçüncü satır, ikinci sütun, yani beş gelir. E, kapatıyoruz şöyle, şöyle kapatıyoruz. Kapattığımız zaman bir sıfır sıfır yedi gelir. bir sıfır sıfır yedi gelir. Buradan bunun determinantı, bunun determinantı tek tek aldığımız zaman cevap yine altmış üç gelecektir. Şimdi kofaktör açılımını da öğrenmiş olduğumuza göre bir iki tane e, özellikten bahsetmek istiyorum. Önemli olduğunu düşündüğüm. E, herhangi bir satırın veya sütunun bütün girişleri eğer sıfırsa kare matris de o zaman determinantı sıfır olur. Ya zaten bariz bir şey. Herhangi iki satır veya sütunu aynı olan kare matrisin determinantı sıfırdır. Yani satırda veya sütunda iki elemanın, yani elemanları aynıysa aynıysa o zaman sıfır gelir. Bir de e, determinantı şu şekilde de yazabiliriz. Mesela A çarpı B determinantsa A determinant B determinanta eşit şeklinde yazabilirim. Bir kuralda A'nın determinantı A'nın transpozunun determinantına eşittir. Bunlar da gene bilinmesi gereken özelliklerden. Şimdi adjoint yani ek matrise geçelim. Az önce yapmış olduğumuz e, kinden birazcık farklı, yani e, kofaktör açılımından çok az bir farkı olan ek matrisleri yapıyoruz. Şimdi yine bunu da ben fazla teorik bilgiye girmeden örnekler üzerinden ilerleyerek gitmek istiyorum. Hemen yazalım örneğimizi. bir, üç, dört, iki, yedi, dokuz, üç, dokuz, on dokuz. Şimdi bunun adjointini bulalım. Bunu bir kere kafamıza yazalım. Şimdi yer olsun diye bunu siliyorum. Yazıyoruz. Alfa bir, bir. Önce şunları yazın. Alfa iki, bir, alfa üç, bir eşittir. Nedir efendim? Ee, bunu yaparken size söyleyeyim. Şuraya hemen ben onu da yazalım. bir, üç, altı, iki, yedi, dokuz, üç, dokuz, on dokuz. Determinantımızı yazdık. Şimdi bunu yaparken nasıl yapıyoruz? A bir bir konumunda gene işaretli minörünü yazıyoruz. Eksi bir konum olarak yazıyoruz önce. Birinci satır, birinci sütun. bir artı bir. Kapat. Kapat. Böyle kapattık. yedi, dokuz, dokuz, on dokuz. yedi, dokuz, dokuz, on dokuz.
Yazdık. Sonra devam. Eksi bir. Devam ediyoruz. Nedir? Ee, bakıyoruz. İkinci satır, birinci sütun. İkinci satır, birinci sütun. Kapat. üç, altı, dokuz, on dokuz. üç, altı, dokuz, on dokuz. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Ancak bir saniye. Ee, şurada şurada bir yanlışlık yaptığımızı fark ettim. Burada bu şekilde değil de ben ters yazdım bunu. Bu bir, iki, bir, üç şeklinde olacak. O yüzden burada da bir değişiklik olacak. Çünkü bu şekilde yazılması lazım. Ee, buna da devam edecek olursak nedir? Şu şekilde. İkinci sütun, birinci satır. İkinci sütun burası. Birinci satır burası. Yani şöyle kapatacağız. T şeklinde. Kapattığım zaman iki, dokuz, üç, on dokuz gelir. iki, dokuz, üç, on dokuz gelir. Bu doğru. Bu değişmez. Çünkü birinci satır birinci sütun. Ha öyle almışsın, ha öyle almışsın. O değişmez. Buradan devam edelim. Birinci gene konumunu yazalım. Buradan da e, üç artı bir gelir. Ya da pardon pardon. Evet, üç artı bir gelir. Nedir? Üçüncü satır birinci sütun iki, yedi, üç, dokuz gelir. iki, yedi, üç, dokuz gelir. Bunu da böyle yazmış olduk. Şimdi bu şekilde alfa iki, bir, alfa üç, bir, alfa iki, iki, alfa üç, iki, alfa iki, üç, alfa üç, üç. Bunları aynen bu şekilde yaparak buluyoruz. Buluyoruz. Bulduktan sonra bu şekilde yaparak buluyoruz. Bulduktan sonra efendim bunları bir adjoint yani yazıyoruz. Determinantları alındı. Adjoint olarak yazıldı. Adjoint eşittir. İşte buradan gelenler elli iki, eksi on bir, eksi üç, eksi yirmi bir, yedi, sıfır, eksi üç, eksi bir, bir şeklinde geliyor. Bunun transpozu, bunun transpozu bize adjoint'i veriyor. Bunun transpozu adjoint'i veriyor. Transpoz neydi arkadaşlar? Satır ve sütunun yer değiştirmesiydi. Satır ve sütunun yer değiştirerek yazarsak adjoint buradan elli iki, eksi yirmi bir, bir, eksi on bir, yedi, eksi bir, eksi üç, sıfır, bir şeklinde gelir. Evet. Bugünlük bu kadar. Beğen, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.